Merhaba herkese. Konuşamıyorum. Burası şey çok sessiz. <laughs> Çok mu bağırıyorum? Bana öyle geliyor. Ee, Knaresborough'a geldik bugün. Burası gerçekten çok turistik bir e, yer. E, şehir diyemiyorum, kasaba diyemiyorum. Burası e, civil parish diye geçiyor. E, bunun da anlamı aslında şey, e, eskiden burası kontlukmuş, öyle söyleyeyim size. Yani birine aitmiş. Şu andaki durumuyla ilgili çok bir bilgim yok açıkçası. Hani birine ait mi değil mi sanmıyorum ama yerel bir yönetimle yönetilen bir yer. Bu aralar burası TikTok'ta çok patladı. TikTok hesabım yok, yanlış anlaşılmasın. Hani Instagram atıyorlar ya, oradan görüyorum. Şey gibi, hakaretmiş <laughs> gibi oldu. Garip geliyor bana o platformu, sınamıyorum. İstedim ki biraz şöyle birlikte gezelim, görelim. Bizim yaşadığımız yere gerçekten çok yakın. elli dakika sürdü değil mi? Trenle elli dakikada geldik. Şimdi isterseniz şöyle bir e, şehre diyeyim ben. <laughs> Hani şöyle bir bakalım neler var neler yok. Çok üşüyorum şu an. <laughs> Hani ya bu inanılmaz böyle keskin bir rüzgar var. Hani ellerimi ve yüzümü kesiyor yani. Ee, şu anda tarihi o çok meşhur viyadüğün oradayız. Ee, bu viyadük Leeds ile York arasındaki ulaşımı sağlamak için yapılmış. Çok çok eski. Ee, bu viyadüğü yapabilmek için yaklaşık bir dokuz bin poundluk bir ödeme çıkarılmış. Yani o kadar da pahalı tutmuş ta o zamanlar için düşünün. Fakat viyadük e, talihsiz bir şekilde yapımı tamamlandıktan sonra çökmüş. Sonra tekrar işte yapılmış. Sonra yine tekrar bir e, ufak sıkıntılar yüzünden e, tekrar bir işte şey yapılmış. Nedir onun adı? Ne derler ona? Sesli söyle, anlamıyorum. <laughs> Aynen, tadilat yap.
Tadilat.
Tadilat değil ya. Restorasyon gibi bir şey. Hani neyse. Bu şekilde bir şey var. Aynı zamanda bu viyadük bir başka bir şeyle de biraz ünlü diyebiliriz. Hani nasıl ki İstanbul'da gidip köprüden atlamaya <laughs> çalışanlar, intihar edenler oluyor. Burada da özellikle gençlerde gelip viyadükten aşağı atlamak gibi bir harekette bulunma oranı maalesef çok yüksek. Hatta biraz haberlere bakacak olursanız hemen geçen hafta için, geçen hafta işte şey yılbaşı haftasından bahsediyorum. on altı yaşında bir çocuk buradan atlayarak. Hemen arkamızda da Saint John Kilisesi var. Yine çok tarihi, çok güzel bir kilise. Fakat e, anladığım kadarıyla bugün Sunday service var. Fakat o saate kadar kapalı sanıyorum. Çünkü az önce bir baktık ama kapısı açık değildi.
Kilise gerçekten çok güzel. Yapım tarihini bilmiyorum. Hani e, yazılı olarak da görmedim açıkçası ama bayağı e, esprili dille insanları çekmeye çalıştıklarını söyleyebilirim. Birazdan size bir yazı göstereceğim. Gerçekten beni eğlendirdi. Church of England, hani Katolik Kilisesi'ne karşın daha esprili, daha e, insanları kendine çekmeye and içmiş diyeyim. Buraya kadar gelmişken sizi Blind Jack'le tanıştırmak istedim. Blind Jack lakabından da e, anladığımız üzere Blind kör demek, e, kör Jack, yani e, altı yaşında su çiçeğinden trajik bir şekilde kör olmuş bir çocuğun mühendisliğe uzanan başarı hikayesinden bahsediyoruz burada. Kendisi endüstri devriminin e, ilk modern anlamda mühendislik çalışmaları yapan e, o dönem mühendislerinden biri. yüz seksen mile yakın e, Leeds ile York arasında yol yaptığı söyleniyor. Yani bu bölgede çalıştığı söyleniyor. Gerçekten bölgenin çok e, ünlü ve e, sevilerek bahsedilen simalarından biri diyebiliriz. Şehrin birçok bölgesinde ismine rastlamak mümkün. İşte market isimleri, pub isimleri, işte heykelleri vesairesini görmek mümkün. Sanırım yazıyı da çektik. Burada da zaten işte yol yapımcısı, işte inşaat mühendisi, öncü vesaire gibi kendisine ünvanlar ve title'lar verilmiş. Şu anda Holy Trinity Church'ün önündeyiz. Ee, İngiltere'de her kasabada, her köyde, her şehirde mutlaka bir Trinity Church vardır. Trinity zaten kelime anlamı olarak baba, oğul ve kutsal ruh anlamına gelen bir kelime. O yüzden bunu ibadethanelerine isim olarak koymayı seviyorlar. Ee, neden bunu gösteriyorum? Şu yüzden e, Mother Shipton'ın burayla alakalı bir kehaneti var. Diyor ki İşte öyle bir şey olacak ki işte din elden gidecek, işte aynı zamanda ilk bunun işte sinyalini Trinity Church'ün yıkılmasıyla öğreneceğiz falan gibi bir kehanette bulunuyor. Tabii kimse onu dinlemiyor. Fakat ardından burada bu bölgede öyle bir fırtına oluyor ki Trinity Church neredeyse, yani Church'ün dörtte üçü yıkılıyor. Daha sonra tekrar renovasyonlarla, yenilemelerle, bağışlarla toplayıp kiliseyi toparlıyorlar. Bu olaydan sonra da kadının büyücü olduğundan şüphelenip onun kehanetlerinden korkmaya başlıyorlar. Sizinle paylaşmak istedim.
Buraya girebiliriz diye ummuştum çünkü aslında sadece pazar günleri açık görünüyor. Bir de özel e, seremonilerde kapatıyorlar. Belki içeride özel bir seremoni vardır. Ya da bilmiyorum, hani görevliler tatilde olabilir. Üzüldüm açıkçası. Bu e, burası bir kilise ve inanılmaz eski bir kilise. Buranın da çok ufak bir hikayesi var. E, çok ünlü bir taş ustası var. Adam e, inanılmaz işler çıkarıyor bu bölgede. Çok ünlü. Ve bir gün çocuğu çok büyük bir kayadan aşağı düşüyor. Ama yani şey budur ki, şans budur ki burnu bile kanamadan bu süreci atlatıyor. Sonra adam diyor ki ben bunu, yani bunu diyor bana e, Meryem Ana bağışladı. Yani onun sayesinde benim çocuğum hayatta kaldı, bizi korudu. Ben de diyor onun anısına bir kilise yapacağım. Bu kilise işte o kilise. O yüzden de adı e, Our Lady, yani Madonna, hani Meryem Ana diye geçiyor. İçeride de aslında Katolik dönemin en eski ve böyle görkemli Meryem Ana heykellerinden biri var. Ben bir yerlere fotoğrafını koyacağım gösteremediğim için. Gerçekten üzüldüm. Birazdan size Mother Shipton Cave'i göstereceğiz. Yani bir mağarayı göstereceğiz. Ee, bu kadın bu bölgede aslında bütün İngiltere'de çok ünlü. Çünkü dönemin en büyük e, kahin, büyücü ya da peygamber ne derseniz deyin, üç isimle de geçiyor. E, bilinenlerinden biri. Bu kadının bayağı trajik bir hikayesi var aslında, hani çocukluğuna dair. Sonrasında biraz daha farklılaşıyor. Ben size bir ufak bahsetmek istiyorum. Merak edenler için açıklamaya link bırakırım mutlaka. Yani daha fazlasını öğrenebilecekleri. Bu kadının annesi e, Agatha yaklaşık on beş yaşlarındayken birinden hamile kalıyor. Fakat bunu kimseye söyleyemiyor. Babanın da kim olduğunu hani bilenlere de söyleyemiyor hamile olduğunu. Ve ne yapacağını bilemeyerek doğum zamanı geldiğinde gelip bir mağarada doğum yapıyor. Sonrasında kızı saklaması gerekiyor ve yaklaşık iki yıl boyunca bu mağarada büyütüyor bu kızı. Kızın adı Ursula bu arada. Bizim Mother Shipton'ın aslında adı Ursula. Ve onu orada büyütüyor. Yaklaşık dört yaşlarına geldiği zamansa Agatha ölüyor. Neden öldüğü bilinmiyor. Sonra da Ursula'yı bir aile evlat ediniyor. Ursula hani özünde çok çok iyi bir insan. İnsanlara yardımcı olmayı, işte onlarla ilgili bir şeyler yapmayı çok seviyor. Fakat tipinden dolayı çok yargılanıyor. Neden? Çünkü inanılmaz sivri bir burnu var. Yani hani bu cadıları betimleriz ya, işte benleri var, ayakları çarpık, işte bacakları aksıyor vesaire gibi bazı maalesef sıkıntılı fiziksel özellikleri var. Bunlardan dolayı da ona cadı deyip hani birazcık toplumdan hafifçe itenler oluyor. Fakat ona evlat edinen aile onu sahipleniyor. Bu, bu süreçleri biraz daha onun için yumuşatıyor. Hatta daha ileriki dönemlerde Ursula E, mister Shipton'la evleniyor ve onun soyadını alıyor. Onun hayatını birlikte yaşamaya başlıyorlar ama çok geçmeden maalesef kocası da daha hani çocukları vesaire de olmadan vefat ediyor ve Ursula bu hayatta yine yalnız kalıyor. Ama daha sonrasında yaptığı şeyler, yani daha doğrusu, e, insanlara yardımları ve çok öngörülü oluşu yüzünden insanlar arasında tanınmaya ve sevilmeye başlanıyor. Ki o dönem, yani bin beş yüzler, e, cadı avlarının en çok yapıldığı dönemlerden biri İngiltere'de işin açıkçası. Özellikle kiliselerin, hani mezheplerin birbiriyle savaşları sırasında her taraf birbirini cadı diye ya da işte büyücü diye damgalayıp öldürmeyi tercih ettiği için Ursula bunlardan kurtulan biri. Dediğim gibi anaçlığı ve sevgi doluluğu yüzünden de herkes ona Mother Shipton diyor hani yaş aldıkça. Size birkaç tane de onun kehanetlerinden örnek vermek istiyorum. Ee, çok büyük iki, hatta üç kehaneti olduğu söyleniyor. Birincisi diyor ki işte Holy Trinity Church yıkılacak, işte kötü şeyler olacak falan filan. Gerçekleşiyor, çok büyük bir fırtına oluyor ve gerçekten kilisenin büyük bir kısmı yıkılıyor. İnsanlar diyor ki aa neler oluyor, işte haklı çıktı. Bir diğeri diyor ki bin sekiz yüz seksen bir yılında işte, e, dünya çok büyük bir değişime uğrayacak, hatta belki de sonu gelecek vesaire. As bayrakları as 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 Atatürk doğdu, kadın haklıymış <laughs> diyormuşum. Yani tabii ki hani dünyanın sonu gelmiyor. Mayalar gibi bu kehanette gümlüyor. Ve bir diğeri ise bu kadın tabii ki sekizinci Henry dönemine denk gelen bir kadın. Ne oldu? Henry, e, kralın karısını boşayıp işte Anne Boleyn'le evlenmek için, ki buna dair dinler ve mezhepler diye bir video çekmiştim. İsteyen bu videodan sonra şöyle bir ziyaret edip hani daha konuyu dinleyebilir. Ee, o dönemle alakalı bulunduğu kehanet, rahiplere diyor ki din elden gidiyor, artık siz var olamayacaksınız ve kimse onu ciddiye almıyor. Ve işte Henry Anne Boleyn'le evlenmek için bütün kiliseyi yıkıyor, Katolikler, Katoliklikten ayrılıyor, Church of England'ı kuruyor ve kendi, e, mezhebini yaratıyor. Bu böyle ilginç bir süreç. Şimdi Mother Shipton'ın bu kehanetlerini, tabii bu sadece üç tanesi. Ben bir sürüsünü okudum meraktan. Biraz baktığımda şey gibi geliyor. İnanılmaz ileri görüşlü bir kadın. Yani iyi analiz yapabiliyor, durumlara hakim, hani takip ediyor ve sadece yaptığı yorumlar inanılmaz böyle şey gibi geliyor bana. Hani nokta atışı şeyi hatırlatıyor bana. Hani bilir misiniz Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Adam her seferinde romatizmaları yüzünden yağmur yağacağını bilirdi. Ya onun gibi geliyor bana tutan birçok kehaneti.
Sorry.
Just need to get that. I'm really sorry.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> No.
<laughs> Kadına sorun değil dedim yanlışlıkla.
Cheers.
<laughs> Duydun mu?
Oldu.
No worries. Sonra söyledim. Kadın Türkçe söyledim. <laughs> Kafam karıştı.
Hadi hadi.
Ay ne diyordum ben? Ha, Kemal Sunal. İşte biraz Türk mantığı desek yeri.
Hı hı.
Hadi gelin şimdi cave, yani mağarayı görelim. Biraz yakından inceleyelim.
York tarafına yaklaştıkça gerçekten internet bilgilerine <laughs> güvenmeyin, hani teyit edin. Bugün açık olması gerekiyordu. Hatta açık olduğu tek günün bugün olması gerekiyordu. Ve Booking'e gerek olmadığı gerçekten hani yazıyordu. Ama kapalı. Ee, diğer kilise de kapalıydı ve şey diyordu, e, Eylül'den, yok pardon, Nisan'dan Eylül'e kadar, yani o arada açık olduğunu söylüyordu. Sanırım yaz dönemlerinde açık kalmayı tercih ediyorlar. İçeriği gösteremeyeceğim, çok üzgünüm ama mutlaka size bazı fotoğraflar bulup hani koyup göstereceğim. Şimdi dilek dileyip paramızı atacağız. Ne dilesem acaba? <laughs> Hmm. Hemen viyadüğün öbür tarafında, yani yukarı kısmında işte merdivenler merdivenlerden sonra e, kaleye ulaşmayı başardık. Kalbim güm güm atıyor, biraz hızlı çıktık. <laughs> Nefes nefese kaldım resmen. İşte pandemi dönemi aldığımız kiloların sonucu bu oluyor. Hareketsizlik maalesef. Dipnot. <laughs> Ama çok çirkin. Neyse, size biraz kaleden bahsetmek istiyorum. Ee, daha önce aslında bu dinler, mezhepler vesaire gibi videolarımda size e, İngiltere krallıklarından bahsetmiştim. Merak edenler o videoları ziyaret edebilirler. Ee, normal şartlarda Britanya'da, yani Birleşik Krallık'ta iki tane e, krallık bulunuyordu. Biri Kuzey Krallığı, York Krallığı diye geçen, biri Aşağı Krallık, yani Londra'nın merkez aldığı krallıktı. sekizinci Henry'nin babası ise bu krallıkları York Prensesi ile evlenerek birleştiriyordu ve Tudor Hanedanı'ndan sonra İngiltere'de bir tane e, kraliyet ailesi hüküm sürdü ve bin altı yüzlere kadar bu kale çok e, aktif bir şekilde kullanıldı. Fakat bin altı yüzlerden sonra çıkan bir iç savaş sonucunda, yanılmıyorsam yanlışım olmasın ama İskoçların istilasıyla birlikte kale çok fazla e, Zarar gördü. Ve tekrar yapmayı uygun bulmadılar. Neden? Çünkü zaten o dönemlerde e, Kuzey Krallığı, yani eski Kuzey Krallığı baş kaldırmaya çok müsait olduğu için bu bölgelerdeki kalelerin çoğu zaten yıkılmıştı. Onlar da tekrar yapmak yerine bunu harabe olarak bırakıp anıta çevirdiler. Hala nefes nefeseyim. İsterseniz görelim. Şu anda artık e, yani ayak basabileceğimiz her yere bastık ve bir pub'a geldik. Çünkü çok acıktık, susadık işin açıkçası. E, yani çok güzel bir yer gerçekten. Hani küçük bir yer ve gerçekten hani göçmen nüfusunun az olduğunu gözlemledim şahsen. Bir de buraya tabii ki e, tam mevsiminde gelmek lazım hani açıkçası diye düşünüyorum. E, yazın mutlaka burayı bir daha ziyaret edeceğim. Çünkü bir sürü yer kapalıydı. Göremedik birçok yeri içeriden. Bu beni biraz üzdü. Ee, onun dışında dediğim gibi çok beğendim. Zaten e, yeni yeni burası dışarıdan, yani yurt dışından keşfedilmeye başlandı o TikTok videosundan sonra. Eminim ki birçok insan gelip burada vlog yapacaktır diye düşünüyorum. Yemekten sonra da şöyle ufak bir e, etrafta yine tur atıp kapanışı yapmayı planlıyorum. Bu arada e, bu geziye dair o kadar çok reels çektim ki inanamazsınız. E, onları da görmek isteyenler Instagram hesabımı ziyaret edebilirler. Evet, günü de bu şekilde artık kapatıyoruz. Yedik, içtik, bir güzel gezdik, gördük. Ee, gerçekten inanılmaz güzel bir yermiş. Hatta pub'da otururken kendi aramızda şeyi konuşuyorduk. Ya buralarda da yaşamak var. Hani buralarda da değişik bir yaşam var. Ee, fırsatı olanların mutlaka gelip görmesini hani ben öneriyorum. Ve dediğim gibi mutlaka yazın hani çok daha canlı olduğu ve her yerin çok daha açık olduğu bir zamanda ziyaret edip size eksik kalan her yeri göstermeyi e, düşünüyorum. Bugün bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.